Merhaba sevgili arkadaşlar. Kosinüs teoreminde kalmıştık. Buradan devam edeceğiz. Kosinüs teoremi arkadaşlar, herhangi bir A B C üçgeninde bütün kenarları A B C şeklinde burada verilmiş. Size soruda sayı şeklinde verilecek. Bu tarz sorularda arkadaşlar kosinüs teoremini kullanabilmeniz için iki tane kenar ve bu iki kenarın arasındaki açıyı bilmeniz gerekiyor. Örneğin C ve B kenarları arasındaki A açısına ait kosinüs teoremi yazmak için şunu kullanırız arkadaşlar. A'nın karşısındaki kenar küçük a. Bunun karesini alırsınız. Şimdi A açısı hangi kenar açısının arasındaydı? C ve B. O zaman C ve B'nin karelerini alıp önce toplarsınız. Buradan çıkartırız. Neyi arkadaşlar? iki çarpı C çarpı B. Bakın bu özelliğimiz arkadaşlar. Çarpı bir de hangi açıyla alakalı yapmıştık? A açısı. O zaman çarpı kosinüs A dersiniz. Bu A'yı bulmak için yapılan bir kosinüs teoremidir. Aynı şeyi ben B açısı için yapabilirim. B'nin karşısında kim var? Küçük b. Karesini aldım. Peki bu B'yi oluşturan kenarlar hangileri? A ve C. O zaman A'nın karesi, C'nin karesi. Eksi iki çarpı A çarpı C çarpı aradaki açının kosinüsü. Aynı şeyi C için yapalım. C'nin karesi eşittir. Karşısındaki kenarın karesini aldım. Oluşturan kenarlar A ve B. O zaman A'nın karesi ile B'nin karesini alırım. Eksi iki A B derim çarpı kosinüs C şeklinde dediğinizde arkadaşlar kosinüs teoremini kullanmış oluyorsunuz. Peki gelin beraber soruda görelim isterseniz. Birinci sorumuz. Birinci soruya baktığınızda arkadaşlar x açısı verilmiş ve bütün kenarlar belli. Bize kosinüs x soruluyor. Hemen aklınıza arkadaşlar kosinüs teoremi gelecek. Neydi teoremimiz? Açının karşısındaki kenarın önce karesini alırdım. Daha sonra açıyı oluşturan kenarların karelerini alıp toplardım. dört artı on altı. Daha sonra formüldeki ikiyi yazdım ve kenarları çarpardım arkadaşlar. iki çarpı dört çarpı aradaki açının kosinüsü. Açıya x demiştik. Kosinüs x. Bakın hepsi sayıları biliyoruz. Buradaki kosinüs x'e ulaşacağız. Çünkü bize bunu soruyor. O zaman işlemleri yapalım. dokuz eşittir dört artı on altı yirmidir. iki ile dördü çarptım sekiz, iki ile çarptım on altı tane kosinüs x. Burada dikkatli olun, yirmiden on altıyı çıkartmayın. Çünkü önce çarpmanın önceliği olduğu için on altı kosinüs x'i işaretiyle birlikte karşıya atıyorsunuz. Artı on altı kosinüs x olur. dokuzu da sağ tarafa attığımda yirmiden dokuzu çıkartırsam arkadaşlar on bir kalır. Buradan kosinüs x'i sade bırakmak halde. O zaman arkadaşlar kosinüs x neye eşit olur? on bir bölü on altıya eşit olmuş olacaktır.
İkinci sorumuza bakalım. İkinci soruda arkadaşlar bize sorulan x'in ne olduğu. Dikkat ederseniz bize A B C dik üçgeni verilmiş, D E C dar açılı üçgeni verilmiş. Hem A B C'nin hem de D E C'nin ortak açısı arkadaşlar C açısıdır. Peki ben bu C açısına şuradaki üçgene, D E C üçgenine bir kosinüs teoremi uygulasam nasıl yazılır? C'nin karşısındaki kenar x, karesini aldım, x kare eşittir. C'yi oluşturan kenarlarım sekiz ve yedi olduğu için bunların karelerini alırım, toplarım. Formüldeki ikiyi yazdık ve açıyı oluşturan kenarları çarpacaktık. sekiz çarpı yedi çarpı aradaki açının kosinüsü lazımdı bize. Peki arkadaşlar aradaki açının kosinüsünü bulabilmek için neyi kullanmanız lazım? Tabii ki de verilen A B C dik üçgenini. Bunu boşuna vermedi bize. Çünkü kosinüs C'yi hesaplamamız gerekiyor. O zaman A B C üçgenini şöyle hayali olarak çizersek A C kenarını dokuz biliyoruz. B C kenarını on iki biliyoruz. Bize ne lazım? Kosinüs C. Peki kosinüs ne demekti arkadaşlar? Biliyorsunuz ki kosinüs komşu dik kenar bölü hipotenüs demektir. Komşu dik kenarı kimdir arkadaşlar A C'nin? Yani A C uzunluğu dokuz. Hipotenüsü ne kadar? on iki. Sadeleştirin, üç bölü dörttür. Peki şimdi yerine yazalım isterseniz formülde. Şu şekilde düzenliyorum. X kare eşittir sekizin karesi altmış dört, yedinin karesi kırk dokuz. Eksi şuradaki üç bölü dördü de yerine yazacağız arkadaşlar. iki çarpı sekiz çarpı yedi çarpı kosinüs c'nin yerine üç bölü dört yazdım. Şimdi bir sadeleştirmemiz var. Sadeleştirelim. sekizde dört sadeleşir. Burada iki kalır. İşlemi devam ettirdiğinizde x kare eşittir altmış dört ile kırk dokuzun toplamı yüz on üç eksi yedi kere üç yirmi bir, iki ile çarptım kırk iki, iki ile çarptım seksen dört. Buradan arkadaşlar x kareyi yüz on üçten seksen dördü çıkartırsanız yirmi dokuz bulur. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Üçüncü soruda bir kirişler dörtgeni verilmiş. Kirişler dörtgenindeki şu bilgiyi çok iyi hatırlamanız gerekir. Karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derecedir kirişler dörtgeninde. O zaman D açısı x derece verilmişse B açısı arkadaşlar yüz seksen eksi x derecedir. Şimdi burada ben kosinüs teoremi yapacağım. Çünkü bana kosinüs x sorulmuş arkadaşlar. Yapmanız için üçgene ihtiyacınız var. Hem yüz seksen eksi x'i kullanmak hem de x'i kullanmak için üçgeninizi arkadaşlar A ile C'yi birleştirerek iki üçgen yapıyorsunuz. Şimdi iki üçgende de önce şundan yapalım kosinüs teoremi. Ee, A C kenarına arkadaşlar küçük a diyelim. Burayı bulmaya çalışalım.
X'in karşısındaki kenar A kenarı karesini aldım. Eşittir. X açısını oluşturan kenarların karelerini alıp topladım. Onun karesi yüz, sekizin karesi altmış dört eksi iki çarpı on çarpı sekiz dedim. Çarpı aradaki açının kosinüsü kosinüs x. Peki bana ne soruluyordu? Kosinüs x. O zaman benim bu a'yı buradan yok etmem lazım bir şekilde. Peki bir de diğer üçgen için bir kosinüs teoremi yazalım. yüz seksen eksi x'in karşısındaki kenar yine a. O zaman a'nın karesi eşittir. Açıyı oluşturan kenarlar altı ve dört olduğu için karelerini aldım. otuz altı ve on altı eksi iki çarpı altı çarpı dört çarpı aradaki açının kosinüsü yüz seksen eksi x kosinüs. Şimdi burada arkadaşlar bir açı indirgeme yapmam lazım. Nasıl yapacağım? yüz seksen eksi x kaçıncı bölgeye denk gelir? İkinci bölgeye. İkinci bölgede kosinüsün işareti, hemen işaret tablosundan bakın. Arkadaşlar kosinüsün işareti eksidir. Buradaki eksi buradaki eksiyle çarpılınca ne olmuş olacaktır arkadaşlar? Artı. O zaman şu alttaki a kareyi düzenleyip yazalım. A kare eşittir otuz altı on altı daha arkadaşlar elli iki artı iki çarpı altı on iki, on iki çarpı dört kırk sekiz çarpı artık bu kosinüs yüz seksende isim değiştirmeyecek. Kosinüs x olmuş olacaktır. Şimdi buradan bir şey elde edemem. Bir de şu yukarıdaki denklemi yazalım altta. A kare eşittir. yüzde altmış dördü topladım. yüz altmış dört eksi on çarpı sekiz seksen iki ile çarparsam yüz altmış tane kosinüs x. Dikkat ederseniz ikisi de a kare. O zaman şu sağ taraftaki kısımları da birbirine eşit olması lazım. E hemen eşitleyelim arkadaşlar. elli iki artı kırk sekiz tane kosinüs x eşittir yüz altmış dört eksi yüz altmış tane kosinüs x. Buradaki eksi yüz altmış kosinüs x'i karşıya artı diye atalım. elli ikiyi de sol tarafa eksi diye atalım arkadaşlar. Peki attığınızda yüz altmış kırk sekiz daha iki yüz sekiz tane kosinüs x eşittir. yüz altmış dörtten de elli ikiyi çıkartırsanız arkadaşlar yüz on iki kalmış olacaktır. Bize, bize ne lazımdı? Kosinüs x. O zaman yalnız bırakırsam kosinüs x eşittir yüz on iki bölü iki yüz sekiz olmuş olacaktır arkadaşlar. Bunu da sadeleştirerek sade halini bulmuş olursunuz. Dördüncü sorumuz arkadaşlar kosinüs teoremi ile alakalı. Soruya baktığınızda bütün kenarları verilen bir yamuk var. Arkadaşlar yamuk konusunda bunu söylemiştik. Eğer bir yamukta bütün kenarlar verildiyse içeride bir paralel kenar oluşturmanız lazımdı. E, paralel kenarı nasıl oluşturacağım? Şu şekilde arkadaşlar Karşı kenara bir tane paralel çizerek. Neydi paralel kenarın özelliği? bir. Karşılıklı açıları birbirine eşittir. O zaman hemen şuradaki açıya x derece diyebilirim. iki. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. O zaman on beşe beş derim. E hemen toplam yirmi iki ise beşi buradaysa geriye ne kaldı? on yedi. Bakın arkadaşlar hayati bir bilgi öğrendik. sekiz, on beş, on yedi. Özel üçgen olduğu için burası nedir arkadaşlar? doksan derecedir. Şimdi bana ne lazımdı? Kosinüs x. Ben x açısını buradaki dik üçgene taşırsam kosinüsünü rahat bir şekilde bulurum. Peki nasıl taşıyacağız? Dikkat edin. Şu açının tamamı kaç dereceydi? yüz seksen. X'i buradaysa geriye şu açımıza ne kaldı arkadaşlar? yüz seksen eksi x. Hemen şu yüz seksen eksi x'in kosinüsüne bakalım. Kosinüs yüz seksen eksi x. Kosinüs ne demekti? Komşu dik kenar bölü hipotenüs. Komşu dik kenarında kim var? on beş. Bölü hipotenüste kim var? on yedi. O zaman kosinüs yüz seksen eksi x on beş bölü on yediye eşitmiş. Bize ne lazım arkadaşlar? Kosinüs x lazım. Hemen bunu açı indirgeme ile dönüştürelim. yüz seksen eksi x kaçıncı bölgeye denk gelir? İkinci bölgede kosinüsün işareti eksidir. Eksi kosinüs x'miş aslında on beş bölü on yedi olan. E o zaman eksi kosinüs x on beş bölü on yedi ise artı kosinüs x eksi on beş bölü on yedidir dersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kosinüs teoreminde dört tane sorumuzu bu şekilde tamamladık. Sinüs teoremine başlayalım. Sinüs teoremi arkadaşlar yine aslında üçgenlerde kullanılır ama konu anlatımlı kısmında biz bir çevrel çemberden bahsedeceğiz. Bazen şu şekilde karşımıza çıktığı gibi genellikle de üçgende karşınıza çıkar arkadaşlar sinüs teoremi. Şimdi sinüs teoremini kullanmak için şunu bilmemiz gerekir. Şimdi A açısının karşısında hangi kenar var? Küçük a. O zaman formülde şunu diyoruz. Küçük a bölü A açısının sinüsü. Sinüs A eşittir. B açısının karşısındaki kenar küçük b bölü sinüs B. Bakın buradan arkadaşlar A'yı bilip, sin A'yı bilip, sin B'yi de biliyorsanız B'ye ulaşabilirsiniz. Bu bir eşitsizlik, pardon eşitlik. İçler dışlar yardımıyla istenileni bulabilirsiniz. Peki sadece bu mudur? Hayır. Bir eşitliği daha var. O da tabii ki üçüncü açımız C açısı. Karşısındaki kenar küçük c bölü sinüs C. Peki bu oranların hepsi neye eşit arkadaşlar? Aslında bu bir çember olduğu için iki R'ye eşit. Peki bu iki R ne? Hatırlarsanız biz büyük R'yi arkadaşlar çevrel çemberin merkezi demiştik. O zaman iki R ne olmuş olacak? Çevrel çemberin çapı olmuş olacaktır arkadaşlar. Yani bu soruda size çevrel çemberle alakalı bir bilgi verirse sinüs teoremini bu şekilde, vermezse sadece üçgen verirse arkadaşlar şu eşitliklerin herhangi iki tanesini yazmanız size sonuca götürecektir arkadaşlar. Şimdi sorularda görelim ne demek istiyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Birinci soruda C açısına altmış derece vermiş. Hemen yerleştirelim arkadaşlar. C açısı altmış derece ise A açısı bu soruluyor bize. Peki hemen aklıma sinüs teoremi gelmesi lazım. Açı ve karşıdaki kenar verildiyse arkadaşlar sinüs teoremini kullanabilirsiniz. Peki altmışın karşısındaki kenar üç bölü sinüs altmış diyorum. Eşittir. Şimdi ne lazım bana? Karşısındaki kenar verilen bir açı lazım. Bakın B açısının karşısındaki kenar verilmiş. O zaman ben bu B açısını önce bulurum. Peki karşısındaki kenar kök altı bölü sinüs, açıyı bilmediğim için sin B diyeceğim. Peki buradan önce B açısına ulaşacağım. Daha sonra iç açılar toplamı yüz seksendir deyip A açısını da bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Sinüs altmış nedir? Siz de biliyorsunuz ki kök üç bölü ikidir. Önce bir içler dışlar yapalım. üç tane sinüs B eşittir. Kök altı ile kök üç bölü ikinin çarpımı olacaktır. O zaman üç tane sin B eşittir. Kök altı ile kök üçün çarpımı nedir arkadaşlar? üç kök iki yani kök on sekiz, o da üç kök ikiye eşittir. Bölü ikisini de unutmuyoruz. E buradaki üçler sadeleştiği anda sinüs B'yi ne bulursunuz sevgili arkadaşlar? Kök iki bölü ikidir. E biz biliyoruz ki B açısı ne olmalıdır? kırk beş derece. Çünkü sinüs kırk beş kök iki bölü ikidir. E hemen getirip yerine yazıyorum. B açısı kırk beş derece ise soru işaretini bulmak için ne yaparım arkadaşlar? yüz seksenden kırk beş ile altmışın toplamını çıkartırım ve A açısını bulmuş olurum. kırk beş ile altmışın toplamı yüz beş derecedir. yüz seksenden de yüz beşi çıkarttığınızda doğru cevabı yetmiş beş derece buluruz arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz. Soruda bize arkadaşlar açılarla alakalı S A eşittir doksan artı S B verilmiş. Buna göre tanjant B'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar üçgenimize baktığımızda B açısının karşısını sekiz, A açısının karşısını on iki biliyoruz. E, A ile B arasında açılarla alakalı da bir bilgi olduğu için açı bölü karşısındaki neydi? Sinüs teoremi. O zaman önce B açısına x diyelim. A açısı ne olmuş olacaktır arkadaşlar? doksan artı x. Hemen sinüs teoremini uygulayalım.
A açısı karşısı nedir arkadaşlar? on iki bölü sinüs A. A açısına ne demiştik? doksan artı x eşittir. B açısının karşısındaki kenar sekiz bölü B açısının sinüsü. B açısına da ne demiştik zaten? X. Şimdi önce burada bir açı indirgeme yapmam lazım. Arkadaşlar sinüs doksan artı x. doksan artı x kaçıncı bölgeye denk gelir? İkinci bölge. İkinci bölgede ne yapacağım arkadaşlar? doksan derece olduğu için isim değiştireceğim. Sinüsüm neye dönüşür? Kosinüse. O zaman on iki bölü kosinüs işarete bakalım. İkinci bölgede sinüsün işareti neydi? Artı. O zaman on iki kosinüs x eşittir sekiz bölü sinüs x'e. Şimdi bana ne soruluyor? Tanjant B. Yani B açısına zaten x demiştik. Tanjant x soruluyor. O zaman tanjant x demek sin x bölü kosinüs x demektir. Arkadaşlar ters orantıda hatırlarsanız on iki bölü cos x sekiz bölü sin x'te ben sin x yerine sekiz k yazsam cos x yerine ne yazarım? on iki k. O zaman sin bölü cos'u sekiz bölü on ikiden arkadaşlar şöyle bir daha yazalım. Sin x bölü cos x'i sekiz k bölü on iki k'dan, yani aslında bulduğum tan x, k'lar sadeleşir. dörde de bölerseniz arkadaşlar doğru cevabı iki bölü üç olarak bulacaksınız. Son sorumuza bakalım arkadaşlar, sinüs teoremi ile alakalı. Son soruda bize açılarla ilgili C ve B açıları ile alakalı bilgi verilmiş ve sorulan kosinüs B. Şimdi acaba kosinüs teoremi mi kullanacağım? Arkadaşlar kosinüs teoremini kullanabilmeniz için bütün kenarları ve açılardan en az bir tanesinin kosinüsünü bilmeniz lazım ki B C'yi bulabilirsiniz. Burada bize kosinüs B soruldu. O zaman bu kosinüs teoremini kullanamıyorum. E ne aklıma gelecek? Diğeri yani sinüs teoremi. Neydi sinüs teoremi? B açısının sinüsünü on ikiye bölüyorsunuz. Yani on iki bölü sinüs B diyorsunuz. Eşittir. C açısını karşısındaki kenar on sekiz bölü sin C diyoruz. Şimdi bakın B ile C arasında yukarıda açılarla ilgili bilgi verildi. Ne dedi bize arkadaşlar? B açısının iki katı C açısına eşit. Yani buradaki B açısına x dersem C açısı ne olmuş olacak arkadaşlar? iki x. Hemen yerlerine yazalım. on iki bölü sinüs B'nin yerine x yazıyorum. on sekiz bölü sinüs C'nin yerine iki x yazdım. Şimdi arkadaşlar bu aslında göstermediğimiz bir kural ama bunu daha önceki bilgilerinizden biliyor olmanız gerekir. Sinüs iki x sinüs yarım açısıdır. Yarım açıyı da şu şekilde açıyoruz biz. iki çarpı sin x çarpı cos x şeklinde. Peki açıp düzenlersek şu şekilde yazalım. on iki bölü sin x Eşittir on sekiz bölü iki sin x çarpı cos x. Bir eşitlik verilmiş. O zaman eşitlikte sadeleştirme yapabilirsiniz. Sin x'ler gider. Aynı şekilde altıya bölersem iki, altıya bölersem üç olur. Ve içler dışlarla buradaki kosinüs x'e ulaşabilirim. iki kere iki dört tane kosinüs x eşittir. üç kere bir üç. Buradan kosinüs x'e arkadaşlar dördü karşıya bölü diye atarsanız üç bölü dört bulmuş olursunuz. Bu şekilde arkadaşlar sinüs ve kosinüs teoremini tamamladık. Lütfen elinizdeki soru bankalarından bu konuyla alakalı bolca alıştırma yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Sizin için faydalı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.